Evet efendim, 10 dakikada 5 büyük ligi değerlendirdiğimiz 10 dakikada Avrupa'dan futbola hoş geldiniz. Avrupa'nın tempolu liglerini biz de sizler için tempolu bir şekilde değerlendireceğiz. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk Mustafa, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Hemen başlayalım. Bu hafta Londra derbisi vardı. Arsenal-Tottenham maçı inanılmaz bir golle başladı. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İzlemeyenler kesin izlesin. Lamela'nın Rabona'sı 1-0 öne geçirdi Tottenham'ı ama daha sonra Odegaard ve Lacazette'in golleriyle 2-1 üstünlüğü ele geçirdi Arsenal ve maçı da kazandı. Lamela da maç sonunda kırmızı gördü. Çok amatör bir biçimde. Tam yani Anadolu topçusu kırmızısı gördü. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Sen neler düşünüyorsun maç hakkında?
Ya öncelikle o gole hani biz bir program konuşuruz. Hakikaten çok şık, çok klas bir gol. Zaten golden sonra Reguilon'un hani ifadeleri her şeyi anlatıyor açıkçası. Ama hakikaten şöyle bir düşününce Tottenham 1-0 öne geçmesine rağmen maçın gidişatını iyi sürdüremedi. Arsenal yoğun tempo şeklinde iyi oynadı. İşte goller geldi. Sonra direkten dönen toplar falan vardı. İşte Lamela'nın kırmızı kartı öylesine bir gol attığı maça yakışmadı açıkçası bana göre. Bir de hani değerlendirmek gerekirse maçın son anlarında nefes kesti. İşte Harry Kane'in bir golü var. Offside sayılmadı. Ondan sonra bir direkten dönen topu var. Sonrasında Sanchez'in topunu Gabriel'in çizgiden çıkarması falan hakikaten güzel bir maç izledik. Hani Arsenal kalitesinin üstünde bir maç izledik.
Aynen öyle. Londra derbisine yakışır bir şey oldu. Kırmızıda da Mourinho'nun tepkisini kesin izleyin. Kesin acayip bir tepki var. Diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim. Leipzig-Frankfurt maçı. Leipzig çok az da olsa şampiyonluk umutları vardı. Bayern Münih'in olduğu ligde ilk haftadan itibaren şampiyonluk umudunuz azdır. Bunu hep söylüyoruz. Frankfurt karşısında 1-1'lik beraberlikle sahadan ayrıldı. Forsberg'in golüne Daichi Kamada karşılık verdi. Ben özellikle Frankfurt'un kapançık oynaması gayet başarılı oynadılar. Onu da kalecileri Kevin Trapp çok çok iyi bir maç geçirdi. Büyük maçlarda sivrildiğini görüyorduk. Sezonun içerisinde Bayern maçında da övmüştük onu. O da gayet iyi bir maç geçirdi. Leipzig'in de şampiyonluk umutları benim gözümde bitti. Zaten bitikti de.
Ya sen dediğin gibi hani bir Bayern Münih'le çekişiyorsanız Bayern Münih zaten tek tük puan kaybediyor. Leipzig'in de yapması gereken şey hani bütün maçları kazanmak. Ya başka çaresi yok. Frankfurt'a takıldılar. Frankfurt'ta biz hep bahsederken Avrupa Futbol Platformu'nda büyük maçlarda iyi oynadığını, puan aldığını söylüyorduk. İşte Trapp bunların başrolünde oluyor genellikle. Zaten çok iyi bir kaleci. İşte Paris Saint-Germain'e kadar yükselmiş bir kaleci ama çeşitli nedenlerden dolayı kalamadı. Yani Leipzig öne geçmesine rağmen hani maçı koparabilirdi belki ama ne Trapp buna müsaade etti ne Kamada müsaade etti.
Leipzig'de hani ikinci olması garanti gibi duruyor. Ama fakat hani bundan sonra Bayern Münih puan kaybeder mi? Kaybederse Leipzig puan kaybetmeksizin yoluna devam eder mi? Onu da göreceğiz. Ama şansı az bence.
Ya bence de az. Ben biraz daha kesin konuşuyorum biliyorsun. Diğer maça geçelim hemen. Torino-Inter maçı. Inter'li oyuncular yani gayet iyi oyun oynadılar. Ben bu kadar beklemiyordum Torino'ya yığmalarını. Skriniar falan ceza sahasına koşuyor. Yani Inter ben sezon başından beri izliyorum da bu kadar iştahlısını görmemiştim. Hele 1-1'den sonra acayip saldırdı Inter. 2-1'lik bir galibiyetle Milan'ın puan kaybettiği haftada o maça da değineceğiz. Juventus'un 3 puanla ayrıldığı haftada hatasız geçti. Lautaro Lukaku ikilisi yine takımı taşıdı.
Ya senin dediğin gibi iyi oyun oynadılar ama sanki böyle şeye döndü maç. Hani iyi oynasak da bazen kazanamıyoruz mu olacak diye düşündü Inter'li oyuncular çünkü inanılmaz pozisyonlar kaçtı. Yani Hakimi'nin kaçırdığı var, Martinez'in kendi başına 2-3 tane var. Ama hani 1-0 öne geçti. Ondan sonra karambolde 1-1 oldu. Ondan sonra Inter iyi bir baskı kurdu.
Bu arada Torino'nun golünde de golde yerde 4 kişi yatıyor.
Ama bir türlü olmuyordu.
Yani o da acayip bir gol. Onu da izlesin sevgili seyircilerimiz.
Hayır, kimsenin umurunda değil. Hani vuruşlar yapılıyor, yerde adam kıvranıyor hiç umurunda değil. Ama sonrasında dediğimiz gibi Inter yığdı oraya senin de dediğin gibi. Bütün stoperleri dahi gitti. Tabii sonradan Conte'nin iyi yaptığı bir değişiklik var. Alexis Sanchez hamlesi yaptı. Alexis Sanchez de golün asistini yaptı. Tabii ki Martinez de yani o kendine has usta işi golcülüğünü konuşturdu. Çok şık bir kafa golüyle Inter'i galibiyete belki de şampiyonluğa taşıdı.
Aynen öyle. Şampiyonluktaki bir diğer rakipleri Milan'dı bugüne kadar ama ben o mağlubiyetle beraber kopacaklarını söylemiştim zaten. Sezonun başında olmayan bir hedef doğrultusunda hedef artıran bir Milan vardı ama oraya da erişebilecek bir kadro gücüne sahip değillerdi maalesef. Bunu da Napoli karşısında gördük. Napoli gayet üstün bir oyun ortaya koydu. Yani özellikle orta sahada Fabian Zielinski ikilisi çok ağır bastı Milan orta sahasına. Politano'nun golüyle de 1-0'lık galibiyet. Gattuso efsanesi oldu, takımı yıkmayı başardı.
Aynen öyle. Yani şöyle düşününce Milan bence beklenenden de üstünde oynuyor. Oynadı da. Yani bu bile başarıdır. Pioli'ye yazar. Kadro kalitesi hakikaten bana göre diğer rakiplerine göre çok daha düşük. Orta sahadan bahsettim mesela. Yani orta sahada o isimleri karşılayan Kessie oluyor. Yanında Leite oluyor. Yani Tonali oluyor. Çok hani üst düzey mükemmel. Hani bir Kessie'yi yazarım. Onun haricinde diğerleri daha Milan seviyesinde değil bana göre. İşte İbrahimovic'in
Ben de Kessie'yi beğenmem biliyorsun. Ben de Kessie'yi o seviyede görmem.
evet İbrahimovic'in yokluğu, Mandzukic alındı o da yok, Rebic yok. Yani hücum hattı Hakan yeni döndü. Yani Milan'da bir form düşüklüğü var. Oyuncuların yokluğu da buna etki ediyor. Inter'in alıp başına gitmesi de ama fark açıldı. Artık Milan Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi de bir başarı bana göre. İkinci bitirirse de büyük başarı olur bence.
Aynen, Juventus'ta ikincilik için çekişeceklerdir diyelim ve İspanya'ya uzanalım. Lider Atletico Madrid, Real Madrid'in 3 puan aldığı haftada 0-0'lık gayet zevksiz bir maçta Getafe ile berabere kaldı. Yani Simeone son haftalarda Simeone'nin ve Atletico Madrid'in bayağı bir form düşüklüğü yaşadığını görüyoruz. Ben hala favorim ligde, orası ayrı ama şimdi Real Madrid bir şekilde toparladı geliyor. Barcelona'da başkan değişti. Hani bu sezon bir şeyler olmayacak ama gelecek sezon adına onlar da daha güçlü geleceklerdir. Messi'nin ayrılıp ayrılmamasına göre. Bence ayrılmayacak Laporta geldikten sonra. Atletico Madrid'de yani gol bulamayan bir hale büründü son haftalarda özellikle.
Yani son haftalarda senin dediğin gibi zorlanıyor ve hani diğer rakipler şimdi Real Madrid Benzema döndü döneli. Bu maçta da hani Benzema son dakika attı. Çok kritik bir 3 puan getirdi. Barcelona yense puan farkı neredeyse çok fazla eridi ve şunu da hani Barcelona'ya göz ardı etmemek gerekiyor bence bu sene için. Çünkü ellerinde kalan tek şey La Liga kaldı. Messi de almak isteyecektir. O yüzden Atletico Madrid bir an önce bu form düşüklüğünü çevirmesi lazım. Getafe uzun zamandır gol atamayan bir takım. Evet gol yemediler ama gol atamadılar. Şu anlık kredilerini harcıyorlar. Yani belli bir kredi elde etmişlerdi o zaman. İşte 2-3 maç eksiği var diyorduk. Hani o artık kapandı. Artık yani Atletico Madrid şampiyon olmak istiyorsa kazanması gerekiyor. Çünkü diğer rakipleri kazanacak.
Aynen öyle. Real Madrid'le baş başa kalırsanız bu kadar yakın Real Madrid sizi yer. Bunu da söyleyelim. Lille Monaco maçına geçelim. Daha doğrusu Monaco-Lille maçına geçelim Fransa'da. 0-0'lık yine yani iki tane uzun top haricinde gram zevk olmayan bir maçtı. Monaco'nun yer yer daha üstün oynadığını söyleyebiliriz. En azından defans arkası koşuları daha iyi yapan bir Monaco vardı. Özellikle Jovetic'in kaçırdığı bir pozisyon var. O gol olsa çok başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Hala Paris Saint-Germain'in 3 puan önünde liderliğini sürdürüyor ama Lille şey yapması lazım. Bir şekilde puan kaybını minimuma indirmesi lazım. Çünkü Paris Saint-Germain de Fransa'nın Bayern Münih'i gibi bir şey. Tabii puan kaybına daha açık bir takım. Bayern Münih gibi bir canavar değil. Ama onlara karşı da hata yapmamanız gerekiyor.
Yani aynen öyle ama Paris Saint-Germain de bu sene akıl almaz puan kayıpları yaşıyor. Yani bu beraberlikten sonra Paris Saint-Germain'in gece maçı vardı. Ben dedim artık hani Lille yakalanacak hani bu gidişle artık zamanı geldi ama bu sefer de evinde Nantes'a kaybettiler. Ama hani Lille'in de kazanması gerekiyor. Onu söylüyoruz. Mesela büyük takımla çekişirken yani elinizdeki puanları kazanıp belli bir krediye ulaşmanız gerekiyor ki yani onu geçebilin. Çünkü belli bir yerden sonra o kadro kalitesi de ağırlığını koyuyor.
O yüzden Lille, Burak'ın dönmesi sevindirici. Ben en çok ona sevindiğimi söyleyebilirim. Hazır milli takım maçları da yaklaşıyorken. İşte Burak'ın dönüşü, Yusuf'un da daha fazla süre almasıyla birlikte umarım, yani temennimiz o, şampiyonluğa ulaşır diyelim.
Yani garibanın yanındayızdır biz Türk milleti olarak. Diyelim ve programımızın sonuna gelelim. 5 büyük ligdeki maçları, tempolu ligleri biz de sizler için tempolu bir şekilde değerlendirdik. Bendeniz Mustafa Yılmaz, Adem Resul Sarı ile beraber karşınızdaydık. Kanalımızdaki diğer spor içeriklerini de beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.